Evet arkadaşlar, bizlerle birlikte parkur serimin ne kadar hiç izlenmese de <clears throat> devamını çekiyorum. Allah, geldim. Ne haber? <clears throat> Evet, buradan devam edeceğim <laughs> şimdi. Yok. Ama devam edebilirim. Şu an gaza geldim. Yapabilirim gerçekten bu deliliği. Tamam, buraya da geldik. Ben burada bir de zorlanmış mıydım? Sonra evet, mükemmel bir atlayış. Bunu bilerek yaptım. Yani siz derseniz. <clears throat> Şimdi level 4'teyiz bugün. Ve amacımız level 5'e gelebilmek. Biraz zorlanacağımdan eminim. Level 5'ten sonra zaten ondan sonraki kısmı da bitirince bitiyor yani. Direkt haritayı bitirmiş oluyoruz. Aslında 5-6 bölümlük, 5-6 levellik bir haritaydı bu. Çok büyük değil ancak çok küçük de değil. Bence boyutu gayet yeterli. Bir de kardeşimiz uğraşmış, yapmış. Ellerine sağlık. Bal gibi yapmış hatta. Yani öyle yaptı da biz 3. videoyu çekiyoruz yoksa. Evet. Nasıl baş... Ben checkpoint'im burada değildi. Başa mı attı bu? Sona mı attı? Tamam, ben eski yerime geliyorum. Bakın eski yerler. Şu yerlere atlamış oluyoruz. Hatta şöyle yapayım. Evet, gittikçe saçmaladım gerçekten. <laughs> Bir an oyunda bozuktu. Şaka mı yapıyorsun? Her öldüğümde saçma sapan bir yere gidiyorum. Böyle yer mi olur? Allah'ım lütfen düzgün bir yere ışınla şu an beni. Ne? Aa, böyle oğlum. Bir ben yaratıcı moddan yok yani. Eski yerime geleceğim. Neredeydim ben? Bu arada onu unuttum. Şuradaydım. Bu kadar da adilim yani. Saçma yani. Gittikçe garip yerlerde şey yaptı. Checkpoint'imi ayarla ya. İki kez ayarladım bak hatta. Şu soldaki yazılan şu check oluşum noktası şu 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 olarak ayarla yazıyor ya, o biraz gıcık edici ama olsun. Bu arada sizde kardeşimiz bunları ayarlamamış. Şu o checkpoint'imsi o garip olayları ayarlamamış çok. Yani yoksa gittikçe saçma sapan bir yerde doğmazdım. Bunu ben bu videoyu çekmeye hazırlanırken falan da yaşadım bu arada. Evet, yüksekte bir yerden düşerek öldü. Düştü.
Bu arada aynı zamanda ben bir Call of Duty Mobile oyuncusuyum. Yorumlara yazın isterseniz Call of Duty Mobile videoları da çekebilirim. Hatta aklımda var. Bu video her gelen bir like Call of Duty Mobile çek demek olacak. Yani ne kadar saçma bir şey biliyorum ama olsun. Öyle olacak. <laughs> Hadi be. Allah. Geliyor muyuz yoksa? Hadi buna geçtim. Yaptım. Oh. Oh, sonunda sonunda. Of of of. Yes yes yes. 3 dakikada yapmışım gibi gözükmüyor. Normalde ben bunu ne kadar da yaptım bilmiyorum. Gerçekten bayağı uğraştım. Buradaki tavşanlar ne alaka? Yani gerçekten bayağı uğraştım. Bayağı uğraştım hatta. Ve yeni yapabiliyorum. Yani bu benim bu video kaçıncı kez çektim bilmiyorum bu arada. 5. levele geçmek bayağı büyük bir başarı. Size sanki 3 dakikada yaptım ne yaptım bu falan gibi gelebilir ama kaç kez denedim. Bu videoyu 3. kez çekiyorum sadece. <laughs> Öyle söyleyeyim. Oh. Şimdi burada kaldık. <clears throat> Tamam geç. Geçtim. Bunlar ne ya? Tavşan ne alaka? Onu anlamıyorum. Neden tavşan koymuşlar ki buraya? Tarzan gibi geziniyorum. Bu arada düşünce 1,5 can gidiyor lavın içindeki tahtaya, yere. Ya saçma bir şey. Buradan Minecraft yetkililerinde. Evet. Ay. Vallahi ben 5. level geldim yani. Artık benden daha mutlu. İnsan yukarıya. <coughs> Şimdi devam edelim. Önceden artık kurtuldum. Evet. Koyun sesi geliyor Allah aşkına. Bir daha gerçek mi? Cidden. Ah. Evet. Buradan geçememeye başladım şimdi. O biraz sıkıntı oluşturdu. Bu videoda bitireceğim ben bu parkuru. Taktım yani kafayı. Oh, geçemiyorum. Geçtikten sonra gelirim. Evet. Geçmiş bulunmaktayım ve devam ediyorum. Şimdi hop geçtik.
Tamam, okey. Okey. Ben şimdi buraya nasıl geleceğimi düşünüyorum. Hop. Hop. Tam istediğim gibi oldu. Hadi şuradan da geçersem. Şurada eski checkpoint'im var. Evet, burada biraz zorlanacağım gibi. Nasıl tutmadın ya yarımca? Evet, hızlıca öldük. Normalde orada tutulması lazımdı gibi geldi bana. Evet, geldi. Çok öyle değil galiba. Hadi bakalım. Ben bu parkuru bitireceğim. Taktım. Tabii bitiremeyebilirim. Emin değilim. Ama deneyeceğim. <laughs> Of, ölüp duruyorum ya. Şimdi ben devam edebilirim artık. Şöyle. Böyle. Bir şöyle. Şöyle. Oy, biraz zorlandım sanki. Tam geçmiyordu. Da ucu ucuna geçti bile. Oldu. Evet. Oh, bir an geçemiyorum sanırım. Yeah boy. Thanks for playing. Tamam, anladık be. Şuraya geçmeyeceğiz, tamam. Oraya geçince şey yapacağız. Part 2. How build this parkour map. Zinda falan. Ha, bunun adamın şeyleri var. Vallahi bir de şöyle bir şeye bakalım mı? Var mısınız? Şimdi bu video, bu şeyi delelim bakalım nereye yapmış. Şöyle mi yapmış? Burada ne var? He, sistemiyle beraber şey yapmış. Bir köy var. Peki. Bizim bu haritanın ana harita nerede? Onu bir bulalım. Ona bir gidelim. Şurası mı yoksa? Değilmiş. Vallahi yani nerede acaba ya? Ben bunu bulacağım vallahi. Şimdi burada da bayağı köy varmış ya. Hayatta kalmak <laughs> beleşçi.
Tamam, burada o yarığı bulamıyorum ancak adamın yaptığı sistemi burada görebiliyoruz net bir şekilde. Hadi bu sistemi bozalım. Hurra. Falan. Şu tarafta mı acaba diye düşünüyorum. Ve buramı. Aa, burası. Evet. Burada yaptığı yerin bizzat bir genel bir turu. Ne yapalım hemen. Şimdi gidelim, gidelim, gidelim. Eksik meksik bir şey bulmamız lazım. Bazen beni mesela ben videosunu çekmedim, belki göstermedim size videolarda ama şuraya falan attı. Ve saçma sapan yerlere attı oluyor. Böyle gariplikleri var. Bak doğal yeri mesela burada hiç bozmamış. O yüzden o şey gerçekten yapay değil yani. Gerçekten güzel bir madenin içerisinde yaptı. Belli oluyor. Gayet güzel yapmış. Size kardeşimize buradan selamlar. Ben benim dedim beni duyamayacak, göremeyecek ama olsun, selamımızı yine de eksik etmeyelim. Bir videonun daha ve bir senin daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bir videonun hatta 3 bölümlük de olsa kısa bir serinin sonuna geldik. Umarım videomu ve serimi beğenmişsinizdir. Bu map videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atın. Bir de dediğim gibi bunun gibi mapleri ve aynı zamanda bu map'i indirmek için Mods for Minecraft uygulamasını indirebilirsiniz. Bundan sonra geleceğim, ne zaman geleceğini bilmiyorum ama uzun bir seri olacağını tahmin ettiğim Keops Piramidi serisinde bekleyişte kalın. Çok uzattık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.